Merhaba çocuklar. Bugün size çok eğlenceli bir tekerleme öğretmek için buradayım. Tekerlememizin ismi Sar Makarayı. Sar, sar, sar makarayı, çöz, çöz, çöz makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu, komşu, tak tak tak. Komşu, komşu, tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kollar bağlı şıp. Şimdi tekrar ediyoruz. Sar, sar, sar makarayı, çöz, çöz, çöz makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu, komşu, tak tak tak. Komşu, komşu, tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kollar bağlı şıp.